Futbol antrenmanı başlamak üzere. İlk sensin kırmızı başlıklı kız. Prens çok endişeli görünmüyor. Vay, gerçekten sıkı geliyorsun. Sakin olmalısın kırmızı başlıklı kız. Merak etme, Alice senin için kazanacak. Hadi prens, bunu ciddiye al. Alice, ne yapıyorsun? Vay, garip hareketler yapıyorlar. Siz ikiniz dans savaşı mı yapıyorsunuz? Anladım. Bütün bu dans prensin dikkatini dağıtmak için bir plandı. Olamaz. Topu durdurdu. Kabul ediyorum prens. Harika yakaladın. Bekle, içeri giriyor. Gol! Kırmızı başlıklı kız ve Alice kazandılar. Bir dahaki sefere kendini beğenmişlik yapma prens. Wow, küçük kırmızı başlıklı kız scooter'da eğleniyor. Değil mi Alice? Wow, çok havalı. Kırmızı başlıklı kız, Alice merak ediyor. Scooter'ını biraz ödünç alabilir mi? Hadi ama kırmızı başlıklı. Sen zaten bugün tüm paketlerini teslim ettin. Ve Alice sana yarın scooter'ını problemsiz geri getirecek. Sen de işine geri dönersin. Gerçekten harika değil mi? Alice ekstra dikkatli olacak. Kırmızı başlıklı kız merak etme. Çok eğlenceli. Wow! Ne hareket ama. Hey! Oh, hayır. İyi misin Alice? Görünen o ki bir şeyi yok. Ah hayır, scooter mahvoldu. Ve kırmızı başlıklının ihtiyacı var yarın. Paketleri teslim edecek.
Belle, yardımına ihtiyacımız var. Alice kazayla kırmızı başlıklının scooter'ını kırdı. Düzeltebilir misin lütfen? Harika. İngiliz anahtarı. Far. Çekiç. Bu da ne? Ah? Belle, sen bir dahisin. İşte tam zamanında buradayız kırmızı başlıklı. Kaskını unutma. Ha, bu düğme ne? Scooter'ın şimdi ne kadar havalı kırmızı başlıklı. Hoşça kal. Merhaba Rapunzel. Wow, saçların çok güzel görünüyor. Çok güzel. Ah! Neydi o? Haklısın, muhtemelen bir şey değildir. Rapunzel. Sanırım bu. Bu bir pire. Ah! Ah, çok zekice Rapunzel. Şimdi yine süper güzelsin. Sorun çözüldü. Aa, kesinlikle pire var sanıyorum. Banyo zamanını atlıyor musun? Onlardan kurtulmalısın. Görünüşe göre gittiler. Daha da kötüye gidiyor. Ama nereden geliyorlar? Aferin Rapunzel. Su ve sabunla pirelerden eser kalmayacak. Ve iyi haber şu ki tekrardan saçını rahatça tarayabileceksin. Görünüşe göre bu sonuncusuydu. Fırçan mı? Birkaç saniye önce buradaydı. Şimdi nerede? Bu tuhaf. Ayak izi. Belki biri fırçanı almıştır. Ayak izlerini takip edelim. Ayak izleri bizi oraya götürecek. Beast'in yatak odası. Sorun ne Rapunzel? Ha? Senin saç fırçanı kullanan Beast'miş. Ve pireyle doldurmuş. Buna bir son verelim. Evet Rapunzel, fırçala güzelce. Beast'i tamamen temizle. Öğle yemeği zamanı. Carol, aç mısın? Hadi bakalım, garson sana masanı göstermek için geliyor. Oh, hey küçük adam.
Ne kadar tatlı. Adı ne olacak? Aa, adı Glup Glup. Ah, işte Robin garson. Sonra görüşürüz. Glup glup. Bakalım bugünün spesiyeli neymiş? Ah hayır. Bugünün spesiyeli glup glup. Ortam temiz Carol. Gidip glup glubu kurtaralım. Hadi hadi. Acele et. Çok ağır. Çabuk çabuk. Robin döndü. Bak orada gidiyor. Gerçek şu ki bu lezzetli kekleri yediğim için utanmıyorum. Şimdi gidelim buradan. Harika fikir Carol. Bu servis arabası ulaşım için mükemmel. Ah hayır, Robin yolumuzu kesti. İyi refleksler. Çabuk peşimizde. Sanırım onu atlattık. Dikkatli ol Carol. Ah hayır, gulup gulup. Kraliçe Eira meyveli dondurmaları hazırlıyor. Bekle Eira. Ops, çok geç. Gulup gulubu tutun. İşte orada. İşte bugünün spesiyeliyle Robin. Lezzetli bir gulup gulup, ancak gulup gulupsuz. Uyuyan güzel yapabilirsin. Gözlerini zar zor açık tutuyorsun. Sanırım yatma vakti geldi Aurora. İyi düşündün Aurora. Gece susayabilirsin. Ve yanında Glary perisi. Dinlen Aurora. Uyumakta zorlanıyorsun ha? Bezelye mi? Sen yatakta yemek yemeyi sevmezsin. Şimdi her şey mükemmel oldu. Bardağında su, yastığın, bebeğin. İyi geceler Aurora. Ses geliyor. Küçük deniz kızının odasından. Wow! Bazıları eğleniyor. Sen ve gulup gulup. Kim olabilir ki bu saatte? İçeri gel. Ne haber Aurora? Ups! Müzik yapmak için biraz geç oldu, üzgünüm. Sonunda sessizlik.
Yine mi şu küçük deniz kızı? Gulup gulup'un atlayışlarını saymak uyumana yardımcı olacak değil mi Carol? Gürültü yok, şarkı yok, sayım yok. Çok daha iyi. Üçüncüye uzanıyorsun. Bu ne? Aa, bu durumda. Harika ritim. Noel ağacını süslemenin zamanı geldi. Harika Rapunzel, çok hızlısın. Bak, Beast de çok çalışıyor. Dikkat et Beast. Noel topları var, kayma. Vay, az kalsın kayıyordu. Üzgünüm Rapunzel. Beast öyle yapmak istemedi. Harikasın Rapunzel. Ama yıldız hala kayıp. Bu çok yüksek Rapunzel. Rapunzel zirveye nasıl çıkılacağını bilmiyor. Merdiven. Harika fikir Beast. Ama düşmesine izin verme. O merdiveni sıkı tut Beast. Rapunzel düşebilir. Bu acıtmış olmalı. Beast elinden gelenin en iyisini yaptı Rapunzel. Yaşasın! O yıldızı tak Beast. Merak etme, Rapunzel arkanda. Yaşasın! Resim çekmeyi unutmayın. Belle ve Beast hadi parkta oynayalım.
Wow! Bu kadar büyük bir kaydırak daha önce hiç görmedim. Gitmek ister misin büyük kaydırağa Beast? Tamam, bu da eğlenceli görünüyor. Ama bence Belle... En azından biriniz iyi vakit geçiriyor. Kaydırakta olmayı tercih ederdin ha? Beast, sen zaten istediğin yerde oynuyorsun. Şimdi Belle'in seçim zamanı. Bu çok sıkıcı. Çok havalı. Ah hayır, iyi misin Belle? Bu oyunlardan sıkılmışa benziyor. Beast'le oynamaya devam etmek istemiyor musun? Zavallı Beast. Çok korkmuş görünüyor. Hadi Beast. Söz veriyorum eğlenceli olacak. Yapabilirsin Beast. Belle'e güvenebilirsin. <laughs> Aferin. Peki Beast, beğendin mi? Onu sevdi. Kamp yapmak için mükemmel bir yer. Sorun ne Beast? Neden korktun? Burada hiçbir şey yok. Her yer temiz. Tehlike yok Beast. Yemek için iyi bir zaman. Gidip yemeği alalım. Bir şey mi duydun? Neydi o? Ya bir ayıysa yoksa bir canavar mı? Yoksa bir kurt mu? Ne yapabiliriz? Bir şey mi buldun kırmızı başlıklı kız?
Bir tuzak. Harika fikir kırmızı başlıklı. O korkunç hırsızı yakalayalım. Hırsızı yakalayalım. Robin? Yani yemeği çalan hırsız sen miydin? Bizi korkuttun. Onu serbest bırakalım. Koşun çocuklar, koşun. Biliyorum küçük deniz kızı, bugün çok sıcak. Ah, hadi ama. Bir tatlı su otomatı. Çok şanslısın Coral. Hadi makine. Coral çok susadı. Ah hayır. Makine parayı yuttu. Bu işe yaramayacak Coral. Hayır Coral, yapma. Sıkışacaksın. Aa, aa, aa. Vay canına. İyi misin Coral? Elbette. Makine çalışmadı çünkü takılı değildi fişe. Şimdi şu soğuk suyu alalım. Sakın bana paranın bittiğini söyleme Coral. Bir madeni para bulmalısın. İyi bir koşu gibisi yok değil mi kül kedisi? İyi fikir. Spordan sonra su içmek önemlidir. Wow! Çok fazla olmadı mı? Bir tane daha mı kül kedisi? Çok garipsin. Yaşasın! Çabuk makineye gidelim. Ah hayır, bu boş. Ama nasıl? Olamaz, hepsini kül kedisi içti. Şimdi Coral'a içecek bir şey kalmadı ve o çok susadı. Bu son şişe. Sona mı sakladın kül kedisi? Wow! Teşekkürler kül kedisi. Ne kadar şık bir restoran değil mi Aurora? Ama garson nerede? İşte geldi Robin Hood. Karar veremiyorsun değil mi? Aurora için balık.
Bekle Robin. Aurora fikrini değiştirdi. Hayır bekle. Aslında o diğerini tercih ediyor. Şef, Aurora'nın siparişi evin çorbası. Uyan uyuyan güzel. Nefis görünüyor. Çok havalısın Aurora. Ah hayır, dilini mi yaktın? Garson, görünüşe göre Aurora dilini yaktı. Bunu halledebilir misin Kar Kraliçesi? İyi numara. İşte ağız yakmayan bir çorba geliyor. Uh-oh, hala çok sıcak. Kar Kraliçesi, daha çok soğutman gerek. Harika Kar Kraliçesi, elbette şimdi hoşuna gidecek. Sanki şimdi fazla mı soğuk oldu? Öyle değil mi Aurora? Oh, hoşuna gitti. Çorbalı dondurma.